Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Video içeriğimiz yine laptoplarla ilgili olacak. Ee, laptopumuzun modeli Lenovo modeli. Bu modellerde sık karşılaştığımız Bursa beş yüz altmış modeli. Bu menteşeyi kırma olayı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi menteşeyi demirinden kırıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu bilgisayarın arka kısmını söktüm. Fazla hani video ile ilgili vakit harcamayak diye. Şimdi bunun tamiratını yapacağız. Bunda yapacağımız sistem şu. Ee, normal sistemlerde menteşe takımı değişebiliyor. Ama biz hani değiştirmekten yanı sıra e, tekrar ürünü kazandırmak için piyasaya kaynak yaptırıyoruz. Kaynaktan kastımız bizim burada tenekeciler veya kaportacılar, onlarda sarı bir kaynak dediğimiz bir kaynak var. İnce veya çaydanlık, çaydanlık işi yapanlarda da olur. O kaynakla e, kaynatıyoruz. Normal zaten orijinal bir şekilde geri eski ayarına dönüyor. Yalnız bundaki sıkıntı şu: kaynağı yaptırırken dahi biraz ustanızın profesyonel olması lazım. Fazla taşma yapmaması lazım. Eğer fazla taşma yaparsa o da zaten sıkıntı yaşatır size. Şimdi biz zaten bunun yeri kırılmış. Şöyle göstereyim. Yeri de kırılmış. Alt vida yatakları. Bunun vida yatağını yapacağız. Ondan sonra tekrardan cihazı toparlayacağız. Şimdi şu üstün menteşe kısmını bir açayım ben. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi işin kalbi bu tarafında e, menteşelerini kırmış. Burayı da yapacağız. Şunu bir sökelim önce yerinden. O da kırık. Of. Cihazda sağlam bir yer kalmamış. Şimdi şöyle göstereyim. Bunun menteşe yatakları kırılmış. Yine aynı keza burada da kırık var. Şimdi bununla yapacağımız işlem şu. Bunu götüreceğiz birazdan. Kaynak şu şekilde. Kaynağını yaptıracağız. Tekrar geleceğiz. Menteşelerini toparlayıp ondan sonra cihazımızı toparlayacağız.
Evet arkadaşlar, kaynağını yaptırdık. Şöyle göstereyim ben size. Kaynağı yaptırdı, yerine oturtturdum. Şimdi üst kapağı oturtturacağım. Daha sonra vida yataklarını yapıp teslim edeceğiz. Yalnız bu işlemden önce ben menteşeleri gevşettim ve yağladım. Onun da bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi her zamanki gibi pamuğumuzu elimize alıp menteşe yataklarını tekrardan oturtturalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pamukla yaptık. Vida deliklerini açtık. Burada da aynı keza. Şimdi cihazımızı toparlayalım.
Evet arkadaşlar, arızamız bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi şu altını sarı kaynak yaptırdık tenekeciye. Vida yataklarını yaptık. Ee, fazla videoyu uzatmayın. Ben cihazı toplarım zaten. Ee, cihazın arızasını gidermiş olduk. Ee, bu tip videoların devamı gelmesi için beğenip abone olarak paylaşarak bizlerimizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, video ile ilgili soru ve soru ve önerileriniz varsa yorum yapabilirsiniz. Biz oradan size bakarız, yardımcı olmaya çalışırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.